Fazla kilolarından kurtulmak isteyenler sıradaki haberi lütfen dikkatle izleyin. Bir ayda on dört kilo birden zayıflamak artık mümkün. Hem de haftada sadece bir dakikanızı ayırarak. İşte karboksipunktur yönteminin tüm ayrıntıları.
Bir ay içinde yaklaşık on dört kilo verdim.
Metabolizmamızı hızlandırıyor, iştahımızı herhalde.
İnsanoğlu besin maddelerini yemeğe dönüştürüp ziyafet sofraları kurmayı keşfettiğinden beri en büyük sorunudur fazla kilolar. Özellikle de diyet ve spor yapmayı sevmeyenler için.
Yani ben yemek yemeyi seven bir insanım.
Diyet yok, diyet yok, spor yok. Spor da yok, evet. Ve zayıf, evet.
İşte uyguladığı diyete sadık kalamayanların, spor salonlarına sadece aidat ödemek için gidenleri fazla kilolardan kurtaracak bir çözüm. Karboksipunktur.
Akupunktur noktaları vardır. Şeyde, iştahı düzenleyen, işte zayıflamayı sağlayan, biz hepsine birden bir tetikleme yapıyoruz. İlk karboksipunktur yapıyoruz. Kulakta özel bir bölge var. O bölgeye çok az miktarda bir iki cc karbondioksit gazı veriyoruz. O bölgedeki dolaşımı tetikliyor ve hızlandırıyor.
Karboksipunktur tedavisini görürken spor yapmanıza ya da diyet yapmanıza gerek yok. Her hafta bir dakika ayırmanız yeterli.
En güzel tarafı sadece bir dakika alması. Haftada iki kere birer dakikanızı bize ayıracaksınız ve biz bu işlemi yapacağız.
Karboksipunktur henüz çok yeni bir uygulama. Doktor Fevzi Özgönül sistemi önce kendi üzerinde denemiş, sonra hastalarına tavsiye etmiş.
İlk önce kendimde denedim. Zaten ben her şeyi kendimde denerim. Hep seksen beş kilolarda demiştim. Bir günde seksen dörde indim.
Yeni bir uygulama olmasına rağmen şimdiden ünü bütün İstanbul'a yayılmış. Üstelik çok kısa sürede zahmetsiz kilo verildiğini duyan gençlerin de yeni gözdesi karboksipunktur.
Yani ben yemek yemeyi seven bir insanım. Hani yıllardır kilo problemim vardı. Bir sürü yöntem denedim. Karboksipunktur hakikaten de e, metabolizmamı hızlı bir şekilde hızlandırdı ve e, bir ay içinde yaklaşık on dört kilo verdim.
Aynaya baktığım zaman daha kendime güveniyorum öncelikle. E, yetmiş küsürden e, elli beş kilo olmaktı. elli beşe düştüm. E, elli altıyım şu anda ve elli altı gelene kadar istediğim bütün yemekleri yedim.
Karboksipunktur tedavisi için haftada bir dakika ayırmanız yeterli. Bu bir dakikalar birleşiyor ve bir ay sonra sizin on dört kilo vermenizi sağlıyor. Üstelik de oldukça makul bir fiyata.
Yani iki yüz elli Y T L beş seansı.